Aman neresinler, neresinler? Biraz daha ses alabilir miyiz?
Güzel.
Çok teşekkür ediyorum.
Gülümseyen Bursa'yı e, burada başlatıyoruz. Yani e, köyümüzde şenlik var e, duygusu e, dip dalgası yaratarak köy kent ve e, kent köy mantığıyla hem köyün ilişkilerini artıran, yetmediği gibi de köydeki ilişkiyi de kente yansıtan, aynı zamanda e, köyde unutulmuş bugüne kadar e, çok kıymetli olan değerlerimizi tekrar su üstüne çıkaracak çocuklarımızla, gençlerimizle ve Çağlayan e, halkıyla birlikte bunun e, büyük bir yumak haline, kartopu haline getirip e, büyütmeyi hedefliyoruz. Tam da merkezde e, ben gerek Osmangazi Belediye Başkanlığımız ve makamı adına ve sevgili başkanımız Erkan Aydın adına ve şahsım adına e, bu etkinliği e, kutluyor. Tüm Çağlayan e, halkı için de güzel şeylere vesile olmasını temenni ediyorum.
Osmangazi Belediye'mizin ilkini Gökçeören Köyü'nde başlattığı, bugün de Çağlayan Köyü'nde ikinci Köyümüzde Şenlik Var programında köylerimize, halkımıza, vatandaşımıza bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii ki burada amaç sosyal belediyecilikle halkı, vatandaşı buluşturmaktı öncelik. Belediye başkanımız ve meclis üyelerimiz, çalışan başkan yardımcılarımızın da emeğiyle halkın özellikle ekonomik süreçte hüsrana uğradığı, morallerin sıfır olduğu bir dönemde az da olsa bir nebze de olsa hem köylünün, vatandaşın e, gönlüne dokunmak hem de çocukları mutlu edebilecek etkinlikler yaşatmaktı. Bugün de dediğimiz gibi ikinci etkinliğimizi burada yaptık, gerçekleştirdik belediye olarak. Bundan sonrası için de tabii ki amaç Osmangazi'ye hizmet vermek. Etkinlik anlamında değil, gerçekten Osmangazi'nin hizmet diye beklediği gerçek hizmetleri götürmek. Osmangazi'ye burada bulunan tüm e, vatandaşlarımıza, katılım yapan belediye çalışanlarımızın vermiş olduğu emeklerden dolayı da teşekkür ederek.
Cüce. Cüce. Daha da cüce. Evet. Cüce. Evet. Gözlük takmayı seviyor musun? Bu köyde ne kadar yakışıklı çocuklar var ya böyle. Hızlı yapacağım, tamam mı? Yanan yanar. Cüce. Deve. Cüce. Tamam, siz bize ne yemeği yaptınız? Bravo Nüket Hanım'a kocaman bir alkış alalım.
Yandasın sürmeli palazım ne yanda. Üç beş demir bağlayan başı.
Başka bir hanımefendinin elinden çıkmış. Bunu da yemezsek.
İbrişim örmüyorlar oy oy, İbrişim örmüyorlar oy oy. Sevmişim vermiyorlar dayanamam ben. Sevmişim vermiyorlar sabredemem ben. Tanrı'nın zalimleri oy oy, Tanrı'nın zalimleri oy oy. Münasip görmüyorlar dayanamam ben. Münasip görmüyorlar sabredemem ben. Altın yüzük kol bilezik kollar nazik oy oy. Ben yarimden ayrılmışam dayanamam ben. Ben yarimden ayrılmışam dayanamam ben.
Aman yıkılsın meyhane, aman yıkılsın meyhane. Herkesi bekliyoruz oynamaya.
Destana gel.
Evet, çekiyorum. Evet, çekiyorum.